28 Haziran 2021 Güncel Koronavirüs Haber Bülteninden hepinize merhaba. Videoya geçmeden önce kanala abone olup, videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdi geçelim koronavirüs haber bültenine. Bakalım Türkiye ve dünyada neler olmuş. Haber 1, Ardahan'ın Çıldır ilçesinde bir köy, yeni tip koronavirüs COVID-19 tedbirleri kapsamında karantinaya alındı. İlçe Hıfzıssıhha Kurulu, vaka artışı ve temaslı kişilerin fazla olması nedeniyle Gölebakan köyünde, salgının yayılmasının engellenmesi ve sosyal izolasyonun sağlanarak vatandaşların sağlığının korunması amacıyla 10 gün karantina uygulanmasına karar verdi. Kararın ardından jandarma ekiplerince köye giriş ve çıkışlar kapatıldı. Haber 2, koronavirüs ile mücadele kapsamında aşı olamayan vatandaşlar için her türlü imkan seferber ediliyor. Bu kapsamda Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı'nda da aşı uygulama merkezi açıldı. Haber 3, Ankara'da 30'a yakın büyük AVM'de yerinde aşı uygulaması başlatıldı. Ankara İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Hizmetleri Başkanı Mustafa Sırrı Kotanoğlu hedeflerinin aşılamada Ankara'yı %80'lere ulaştırmak olduğunu söyledi. Haber 4, Türkiye'de aşılama tüm hızıyla devam ederken, 1 Temmuz itibarıyla mevcut kısıtlamalar da kalkacak. Uzmanlar vaka sayısındaki düşüşün devam etmesinde aşılamanın ve kişisel tedbirlerin hayati önem taşıdığına dikkati çekiyor. Aşılamadaki hızın devam etmesiyle Ağustos ayının sonlarında daha düşük vaka sayılarının görüleceğini vurgulayan Toplum Bilimleri Kurulu üyesi Profesör Doktor Mustafa Necmi İlhan, ikinci doz aşılamanın da bu süreçte çok önemli olduğunu söyledi. Haber 5, Avustralya'da koronavirüs salgını, Sydney'e sokak kısıtlaması getirildi. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, son 24 saatte ülke genelinde 9'u yurt dışı kaynaklı 44 COVID-19 vakası saptandığı, virüs nedeniyle can kaybı olmadığı bildirildi. Yeni vakaların 32'si ülkenin en büyük kenti Sydney'in başkenti olduğu Yeni Güney Galler eyaletinde kaydedildi. Yayılmayı önlemek üzere Sydney'de hafta sonundan itibaren 2 hafta süreyle karantina tedbirleri ve sokağa çıkma kısıtlaması ilan edildi. Haber 6, günlük koronavirüs vaka sayılarının 20 binin üzerine çıktığı Endonezya'da, Gıda ve İlaç Ajansı, BPOM, Sinovac Biotech koronavirüs aşısının 12 ila 17 yaş aralığındaki çocuklara da uygulanmasını önerdi. Haber 7, koronavirüs salgınından en çok etkilenen ülkelerden Hindistan'da son 24 saatte hayatını kaybedenlerin sayısı 1000'in altına indi. Hindistan Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, salgında son 24 saatte 46.148 yeni vaka tespit edilirken 979 kişi öldü, 58.578 hasta iyileşti. Tedavisi süren hasta sayısı 572.994'e geriledi. Haber 8, Ankara Barosu, koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında 1 Temmuz'dan itibaren alınan saat 24.00'ten sonra müzik yasağı kararının iptali için Danıştay'da dava açtı. Barodan davaya ilişkin yapılan yazılı açıklamada, genelgedeki ilgili maddelerin anayasaya aykırı olduğuna vurgu yapıldı. Hatırlanacağı üzere karar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından 21 Haziran'da yapılan kabine sonrası duyurulmuş ve sosyal medyada gündem olmuştu. Haber 9, uzun süredir mücadele edilen koronavirüsün ortaya çıkan varyantlarına bir yenisi eklendi. Son dönemde dünyayı etkisi altına alan Delta varyantının mutasyona uğramış hali olan Delta Plus'ın Hindistan'da çift doz aşı olmuş bir kişide görüldüğü açıklandı. Şimdi uzmanlar aşıların Delta Plus'a karşı ne kadar etkili olduğunu araştırıyor. Haber 10, koronavirüs nedeniyle hafta sonu uygulanan sokak kısıtlaması nedeniyle bazı beyaz et firmaları üretimi durdurdu.
Hal böyle olunca da Türkiye'de çok tüketilen tavuk etinin fiyatı da %20 oranında zamlandı. Haber 11, dünya genelinde koronavirüse karşı uygulanan aşılar, 2 milyar 960 milyon dozu aştı. Türkiye 48 milyon 134 bin 949 doz ile 9. sırada yer aldı. Çin 1 milyar 190 milyon doz ile en fazla aşı yapılan ülke oldu. Çin'i 323 milyon 330 bin ile ABD, 318 milyon 30 bin ile Hindistan, 96 milyon 800 bin ile Brezilya, 76 milyon 770 bin ile İngiltere, 72 milyon 150 bin ile Almanya, 52 milyon 260 bin ile Fransa, 49 milyon 890 bin ile İtalya, 48 milyon 134 bin doz ile Türkiye, 43 milyon 750 bin ile Meksika, 40 milyon 320 ile Endonezya izledi. Haber 12, ABD'de yeni tip koronavirüs COVID-19 salgınında hayatını kaybedenlerin sayısı son 24 saatte 76 artarak 603.967'ye çıktı. Toplam vaka sayısı 3295 artışla 33.625.418'e yükseldi.